Sobalarında kuru da meşe yanıyor efe. Sobalarında kuru da meşe yanıyor efe. Yanıyor da yörük anda üşümüş de donuyor. Boncuklu gelin orta yerde dönüyor da dönüyor. Aslanım da efeler vay vay.
Kendini.
Aman baba, zaten zorla getiriyorsun bizi buraya.
Neden öyle diyorsun bir tane? Birlikte olalım diye elimden geleni yapıyorum.
Şimdi burada keçi gibi tırmanacağım, arkadaşlarımla olmayı tercih ederdim.
Hani birlikte olmak istiyorduk kızım? Ne çabuk fikrini değiştirdin.
Bizim birlikte olmamız boş bir masal baba, anlamıyor musun? Sen dev gibi bir şirketin yöneticisin. Biz de uyuz bir okulun kölesi çocuklar. Ayrı dünyaların insanıyız, artık anla bunu baba. Umarım bu son sıkıcı seyahatimiz olur. Şimdi ne tarafa bey amca?
Sinirlenmemek elde değil Mehmet Çavuş. Dünyanın en güzel dağlarında yürüyoruz ama bir kez olsun şu muhteşem manzaraya dönüp bakmadılar bile. Görüyorsun değil mi?
Onların değer verdikleri daha farklı Selim Bey.
Alo canım, mesajımı aldın mı?
Elin yabancısı her yeri geziyor karış karış. Bizden iyi biliyor topraklarımızı.
Ya vallahi ne zaman dönüyorum hiç belli değil.
Ama şimdi önlerinde bir bilgisayar olsa saatlerce o sanal dünyadan çıkmak bilmezler. Saçma sapan oyunlar. Yok chatleşme, metleşme filan.
Alo. Alo canım, duyuyor musun?
Bir türlü aklım almıyor Mehmet Çavuş.
Tuna.
Ya insan
Alo.